Sıradan bir Roblox oyuncusunun yepyeni videosu hoş geldiniz. Bugün yanımda Melih var. Melih hoş geldin.
Hoş buldum.
Melih ördek değil artık.
Ya. Arkadaşlar birkaç günlüğüne ördek olmayayım dedim artık. Ferahladım. Tıraşladım biraz. Ben neredeyim lan? <gasps> Ben neredeyim?
Ben de yok. Ben de sen varsın ama ben yokum. Evet Melih. Hangi modu seçiyoruz?
Ne? Daha ilk defa oynadığımız için kolay. Hadi bakalım, korkuyorum, umarım da çok korkunç değildir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, isterseniz bunun farklı modlarını da çekebiliriz.
Kolay.
Farklı yerlerde farklı modlar.
Ha. Kaygı. Kaygı ne?
Kaygı bilmiyorum ki.
Aa, telefon.
This is an official report from the police department. We have received reports that a criminal is in your local area.
Kameraları kontrol edeyim ya. Aa, ben değil mi Emir?
Fortunately, phone service will be available to others.
Biz bu oyunu oynamıştık bir kere.
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder incident.
Ama bir kere.
1. Hide and don't walk outside.
Kamera 2'de.
Stay in one room.
<laughs> Bakayım.
2. Wait for the intruder to leave the home.
Oğlum bu FNAF değil mi?
3. If the intruder sees you, then.
FNAF'ın çakması gibi bir şey arkadaşlar.
I hope you are now prepared for when you are in an intruder incident.
Göze bak. Aha gitti.
Yok.
Nereye gitti? Nereye gitti? Allah.
Olmaz ya.
Evet. Daha yeni geldik.
Ben bu oyunu sanki biliyorum gibi Emir. Emir en önemlisi numara 6.
Bir de. Evet.
Numara 6 bizim kapı.
Nerede lan bu?
Galiba şu an. Ben 6'ya bakayım Emir. 6 en önemlisi çünkü. Arkadaşlar 6 bizim kapının koridoru. Telefon.
Osman Bey yine bir şeyler söylemeye çalışıyor.
Ekran 6'ya gelmiyor şu an. Tamam, ekran 6'da değil, sıkıntı yok.
Bakalım.
Numara 3'te. Numara 3'te.
O gözü gözüküyor burada.
Kamera 3'te.
Aa.
Kapıda kapıda kapıda. Annem.
Kıymalı yumurta yapıyorum.
Tamam yap. Gel gel gel.
Lan. <laughs> Bir oradaki tıklama neydi ya? <laughs> Lan ben ne dedim?
Arkadaşlar geliyor.
Hareket etme. Sakın.
Hayır. Açma açma açma. Lan.
Abav.
Lan. Osman değil mi?
Ben değil mi?
Arkadaşlar.
Kaygım çok yüksek benim.
Kaygım yükseldi.
Kameraya bakmalıyız acil.
Arkadaşlar kaygı korku seviyesi yani çok yükselince ölüyoruz.
2'de. Evet 2'de.
Kamera 8 yok. 1, 2. Aa 2'de. Ay 1'de. Ay 2'de 2'de. Sokakta yani.
Gitti.
Sokaktan da kamera 3 olabilir.
1'e gitti.
Emir telefonu.
Tamam. Benim telefon çalıyor. Bir dakika. Oyunum dondu.
Ön kapıda.
Ön kapı.
Bilmiyorum. Mesela bu oyun FNAF gibi merdivenleri de.
Nerede ya canavar?
Dördüncü. 4'te.
4'te değil oğlum.
3'te.
Lan.
Telefone.
Geliyor diye korktum. 6'da.
Kamera altı. Gel.
Aa Mili.
Ya yapma ya işte bu sesten korkuyorum ya. Yine mi dolap açacak oğlum bu?
Galiba.
Yine kapıyı açtı.
Ya abi. Ses de garip ya. Kaygım yükseliyor. Korkum yükseliyor yani. Lan!
Kapıyı açsam ne olur?
Aç.
Ölürüz bence, hiç açayım. Ay niye kapattın geri? Oo, kaygım 62.
Telefonda sen. Sen telefonda kal.
Lan telefonda kalırsan kaygım yükselir, ölürüm. Haydi bak. Oo.
Sokakta. Kamera 2'de.
Bakalım. Evet. Kamera 2'deymiş arkadaşlar.
Allah beni bulla beni al kaynana yar.
Bu arada arkadaşlar daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanala abone olup videoya like atmanız yeterlidir.
Üstü bir abone ya. Gitti.
Bire mi gitti? Bakalım. Ben senin gibi telefon.
Telefone. Kamera 7'de. Arka bahçede.
Bakayım.
Gitti. Kamera 1'de ön kapıda. Yaklaşıyor Emir, yavaş ol. Dikkatli ol yani.
3'te. Bundan sonra büyük ihtimalle 6'da olacak.
3'ten sonra 6'da. Olmazsa 9'da. Şimdi 6'ya gelmezse kapının önüne.
6.
Geldi. Çok belli oluyor ama sesleri çok belli oluyor. Olay yani oyun kolay ve korkunç değil çok fazla.
Hı.
Boşuna korkmuşum biraz. Kaygım yükseliyor. Dayı. Geldi.
Kim gelecek bu sefer? Ben mi geleceğim? Ben geldim.
Göremiyorum. Ah, senin kolunu gördüm.
Ben kıyafetimi görüyorum, kırmızılığını. Oh. Kaygım yükseliyor.
Benim de ya.
Lan!
Ha.
Büyük ihtimal sokaktadır.
Kamera 2'de, evet.
Evet.
Ha, bak. Ay.
The phone service has now been restored.
Bak.
Thank you for your patience. We can now start taking calls.
Ha?
Ne oldu? Sonra serbest kaldı.
Serbest kaldı.
Aa, oyun bitti. Oyun bu kadarmış.
Bas. Yeterli. O zaman daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.